Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maden suyu ile yapılan muhteşem bir börek tarifim var. Muska böreği. İşte tarifim. İlk olarak iç harcını hazırlayalım. 2 tane haşlanmış patatesi rendeleyelim. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, kırmızı toz biber, pul biber, tuz ve karabiberi ekleyelim, iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Şimdi geçelim sosunu hazırlamaya. Karıştırma kabına yarım su bardağı su, 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı sirke ekleyelim, iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, muska böreklerimizin yapımına geçebiliriz. Yufkamızın birini tezgahımıza alalım. Fırça yardımıyla hazırlamış olduğumuz sosumuzdan her tarafına sürelim. İkinci yufkamızı üzerine serip tekrar sosumuzdan sürelim. Bıçak yardımıyla ortadan ikiye keselim. Daha sonra yukarıdan aşağıya doğru 4 parmak aralık olacak şekilde keselim. Daha sonra uç kısımlarına hazırladığımız iç harcımızdan koyalım. Muska şeklinde saralım.
Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Muska böreklerimizi derin bir borcama alalım. Üzerine bir şişe maden suyunu gezdirelim. Daha sonra her tarafını ıslatalım ve galeta ununa bulayalım. Fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize alalım. Diğer böreklerimizi de aynı şekilde hazırlayalım. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, muska böreklerimiz çok güzel pişti. Artık servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.